Çok zayıflamış, çökmüş sanki.
Rengi de bembeyaz olmuş baksana.
Yürüyüşü de değişmiş sanki.
Kekeliyormuş, yavaş konuşuyormuş diye duyduk ama.
Yanlış duymuşsunuz İpekçim. Bak çatır çatır konuşuyorum.
Şov başlıyor Aytül Hanım.
Çok geçmiş olsun İclal. Hepimiz seni çok özledik. Uyandığını öğrendiğimizden beri aramıza ne zaman katılacağını merak ediyorduk.
Çok iyi gördüm seni. Artık tamamen hayata döndün değil mi?
İşte gördüğünüz gibi gayet iyiyim.
İnanılmaz bir deneyim yaşadın İclal. Üç yıllık bir uyku. Ölüp dirilmekten ne farkı var bunun?
Gerçekten anlatsana. Rüya gibi şeyler gördün mü mesela?
Hani rüyası canım. İşte normal derin uyku. Rüya falan hatırlamıyorum.
E, ama psikolojik destek alıyorsun herhalde değil mi?
Psikolojik desteğe falan ihtiyacım yok İpekçim. Kocam yetiyor bana.
Kocası, oğlu, ailesiyle birlikte iyileşiyor İclal arkadaşlar.
Yiğit Bey'le sizi bol bol görürüz artık. Senin yokluğunda o da ortadan kayboldu.
E normal değil mi yani? Şimdi karısı hastanedeyken ne yapsaydı adam? Davet davet dolaşsa mıydı?
E, haklısın tabii.
Meditasyonu çok tavsiye ederim. Rahatlarsın biraz. Bizimle yoga kulübüne gel istersen.
Ay bunlar da çok alem ya. Biz e, İclal'le pilatese devam edeceğiz. Eskiden de yapardık. Öyle.
<laughs> Ay hiç ihtiyacı yok bence pilatese. Aksine çok zayıflamış.
Evet şekerim, uykuda bayağı incelmişsin. Haftaya botoks randevum var. Gel istersen. Bir dolgu ister sanki.
Botoks. Bana. Bak bende hiç kırışıklık yok. Sen başkalarıyla git botoksa.
İclal'i çok özlemişsiniz arkadaşlar, anlaşıldı ama artık dernek meselelerimize geçelim değil mi?
O halde yardım müzayedemizden bahsedelim birazdan. Hanımlar o halde yardım müzayedemizin temasını nostalji olarak belirledik sanırım. Değil mi?
Müzayede, nostalji, antika. Vallahi çok yaratıcı ya. Kimsenin aklına gelmezdi böyle bir şey.
İclal'cim, sen uyurken biz çok daha farklı konseptlerle çeşitli müzayedeler yaptık. Şöyle bir eski dergileri karıştırırsan görürsün.
İclal'cim, Yiğit Bey de artık klasik Amerikan koleksiyonundan bir araba bağışlar derneğe.
Tabii, muhakkak. Ay anne ben çok sıkıldım, kalkalım artık.
İclal oturalım biraz daha.
Ee, evet hanımlar, o zaman biz artık müzayedede görüşürüz. Çünkü bizim kalkmamız lazım.
Aa İclal'cim, Yiğit Bey'i de müzayedeye mutlaka bekliyoruz.
Tabii canım.
Biz o zaman devam edelim. Evet. Konumuza kaldığımız yerden.
Hoşça kalın, görüşürüz.
Şımarık kokoşlar ya. Resmen sirk maymununa çevirdiler beni.
Ne alakası var İclal? Hepsi de son derece sıcak davrandı bence sana.
Hiç de bile. İclal çok haklı yani. Gözleriyle yiyip bitirdiler resmen kızı.
Her yerimi incelediler ya.
Ay o kadın ne dedi öyle botoks motoks?
Kendi kırışıklıklarına baksın hadsiz. Anne ben Yiğit'e gideceğim.
Kızım bir arasaydın Yiğit'i. Belki bir toplantısı falan vardır adamın.
Evet, doğru söylüyor yani. Bugünlerde şirkette işler karışık malum.
Ben de şirketten ya. Toplantı benden önemli mi?
Tamam. Sen şoförle git. Nazan biz birlikte döneriz.
Vallahi senin işin zor Aytül Hanım.